Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bugün oyunun başlangıcından hangi komutanları nasıl bir şekilde yükseltebileceğimizi söylüyorum. Video biraz uzun olabilir ama gerçekten yani her şeyi tamamen size anlatmak istiyorum. Oyunun başlangıçta bir süvari var, bir piyade var, bir okçu var. Kuşatma yok K K birde. Yani kuşatmanın herhangi bir şekilde kullanması yok arkadaşlar. O yüzden bu üç tane birimini teker teker size bütün komutanlarıyla beraber anlatırım. K V K birde ilk başında ben free to play için söylüyorum. Bunlar tartışmasızdır yani. Şu an istediğiniz kadar e, şey yapabilirsiniz, tartışabilirsiniz ama ben size söylüyorum. İlk başında piyadeden başlıyorum. Piyadeden tabii ki bunun e, artık yani imkansız bir şeyi var, Sun Tzu. Sun Tzu vazgeçilmeyen bir komutan ve neredeyse bir efsaneviye kadar bir güçlü bir komutandır. Piyade, garnizon, beceri. Herkes Sun Tzu'yu kasın diyor. Bu Sun Tzu'nun kasma sebebi hem açık alanda hem de garnizonda iş yapar. Gerçekten K V K bir ve ben hatta K V K ikide de komutanım yoktu. Hatta garnizonum yoktu. Sun Tzu'yu kullanıyordum ve yıllar kullandım. Yani iki üç sene neredeyse ben garnizonsuz bir şekilde sadece Sun Tzu'yu kullandım. Sun Tzu açık alanda da oldukça güzeldir arkadaşlar. Yani burada doğrudan hasar faktörü veriyor dört yüz elli, yüz elli ek hasar faktörü var. Tabii ki elli tane de kazanan öfke var. Yani bir öfke kazandırıyor. Birinci becerisi elli öfke kazandırıyor. Burada garnizon için yani yüzde yedi bir garnizon ve üçüncü becerisi de hasar düşüşü yüzde on, piyade sağlık bonusu da yüzde on veriyor. Buradan da tabii ki beceri hasar bonusu yüzde yirmi veriyor. Ve burada bu tarafta e, şey vuruyordu dört yüz elli, yüz elli, elli. Buradan da uzmanlığı ile beraber dört yüz elli sekiz yüze geçiyor. yüz elli öfke ekstradan iki yüze geçiyor. Ve öfkesi aynı şekilde elli öfkeyi kazandırıyor. Bu becerinin isabet ettiği her düşmanın kıtası bu komutanın kıtası elli öfke kazandırıyor. Yani vurduğu her bir komutanı elli öfke kazandırıyor. Ve bu komutanların öfke gerekmesini bin, elli öfke hiç de az değildir. O yüzden bu komutanı kesinlikle ve kesinlikle kasmanızı öneriyoruz. Yani piyade bir komutan bu, bu kıta gerçekten bu komutan iyidir. İki komutan daha var bu komutanın yanında. Yani şimdi çok kişi bunu soruyor. Abi peki e, Perikles nasıl bir komutan? Perikles oldukça güzel bir komutan ve gerçekten de iş yapıyor. Yani yüzde, yüzde yedi yüz kalkanı var. Tamam, hasar faktörü yedi yüz ve piyade intikal hız bonusu yüzde yirmi. Buradan da saldırı bonusu yüzde on, piyade savunma bonusu da yüzde ondur. Tabii ki buradan da hasar bonusu yüzde on ve buradan da normal hasar düşüşü yüzde otuzdur.
Ve burada da arkadaşlar zaten o yedi yüz elli var ya burada. O yedi yüz. O bine geçiyor arkadaşlar. Burada uzmanlığı ile beraber bin öfke, bin hasar faktörü geçiyor. Gerçekten güzel. Kıtasının alacağı tüm iyileştirme etkilerini yüzde on beş arttırıyor. Kıtası piyade birimlerinin intikal hızını da yüzde yirmi arttırıyor. Burada intikal hızı zaten yüzde yirmi idi. Buradan da tamamen yüzde yirmi artırıyor arkadaşlar. Yani bu komutan Sun Tzu ile beraber Sun Tzu Perikles gerçekten iyidir. Ama Sun Tzu Perikles'in bir şeyi var. Yani bir e, nasıl derler, kullanabilirsiniz ama o kadar hasar vuramıyor. Yani e, Sun Tzu kendisi de savunmaya çok acayip bir savunması var. Çok sağlam bir şekilde açık alanda duruyor. Perikles'le beraber yine çok fazla bir hasar vurmuyor. O yüzden Perikles, Perikles hatta Perikles çok daha fazla bir popüler bir komutan olmadı. Onun yanında tabii ki siz Sun Tzu'nun yanında yine de bunu kullanabilirsiniz ama bence en güzeli burada Bjorn Ironside'dır. Bjorn Ironside burada arkadaşlar beş yüz doğrudan hasar faktörü var. yüzde on alınan beceri hasar artışı var. Yani bunları şimdi ben size açıklarsam da gerçekten çok çok zorluk çekiyorsunuz. Yani zorluk çekiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada doğrudan hasar faktörü beş yüz vuruyor. Ya yüzde on alınan beceri hasar artışı var. Diğeri de zaten aynı şekilde Perikles de güzeldir ama Bjorn Ironside'ın birinci becerisi gerçekten çok çok güzel. Saldırı bonusu yüzde on beş, ikinci becerisi de üçüncü becerisi piyade birimlerinin saldırısı yüzde on ve piyade savunma bonusu da yüzde on veriyor. Dördüncü becerisi bu komutan her tema saldırı başlattığında yüzde on ihtimale sekiz yüz doğrudan hasar faktörü veriyor. Bu da güzeldir, yani güzel bir hasar faktörü var. Tabii ki burada dört, beş yüz, buradan da sekiz yüz, yani bin üç yüz bir hasar faktörü var. Ve bu beş yüz buradan arkadaşlar uzmanlığıyla beraber yedi yüze gidiyor. yedi yüz ile sekiz yüz, bin beş yüz bir hasar faktörü veriyor. O yüzden çok daha fazla açık alanda K P kasıyorsunuz. Peki bu, bu komutanları nasıl kullanıyor, kullanıyor, kullanabiliyoruz? Bjorn Ironside Sun Tzu mu yoksa Sun Tzu mu Bjorn Ironside? Bjorn Ironside Sun Tzu'yu kullanırsınız. Yani Bjorn önünde olursa arkadaşlar çok daha fazla odak alıyorsunuz. Odak almak ne demek? Yani ne anlama geliyor? Yani herkes sizi saldırmaya başlıyor. Niye? Çünkü bu komutan fazlasıyla hasar vuruyor. Siz fazlasıyla K P kasıyorsunuz. O yüzden bu komutanı saklamanız gereken bir yerde saklı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Sun Tzu'yu önüne kullanıyorsunuz. Çünkü Sun Tzu'ya herkes odak al vermiyor ve kimse bunu çok kolay kolay Sun Tzu'yu vurmak istemiyor. Daha doğrusu o savunma yetenek ağacı olduğundan, ya o piyade güzel yetenek ağacı sahip olduğundan kimse Sun Tzu'ya çok kolay kolay rahat vurmuyor. Yani bu e, nasıl derler, stratejiyle ilgili değildir. Bu psikolojik bir şeydir oyunda. Bunu tamamen denedik. Yani sanki Bjorn Ironside'e çok daha fazla hasar, çok daha fazla odak veriyorlar. O yüzden bu komutanları böyle bir şekilde kullanırsınız, çok daha güzele gelecek.
İkinci kıtamız free to play'ler için süvariler içindir arkadaşlar. Süvariler çok güzel bir kıtası var arkadaşlar. Baybars var. Baybars birinci komutan olarak kullanabiliyorsunuz. yedi yüz elli doğrudan hasar faktörü var ve yüzde otuz intikal hızı azaltması var. Buradan da yüzde yirmi süvari saldırı bonusu var. Tabii ki buradan arkadaşlar bakın üç taneye kadar düşman kıtasına vuruyor. Santuz'u da alan hasarı var. Yani böyle şey yelpaze şeklinde vuruyor. Baybars da yine aynı şekilde yelpaze şeklinde böyle bir şekilde üç düşmana kadar vuruyor arkadaşlar. O yüzden bu komutanlar çok güzel bir şeydir. yüzde yirmi piyade sal-, süvari saldırı bonusu var. Buradan da yüzde yedi hasar azal-, saldırı azaltması ve yüzde yedi de düşmandan savunma azaltması var arkadaşlar. Ya ama bu komutanın kıtası bir şehire ve temel saldırı başlattıktan sonra saldırıyı dur-, durdurana kadar bu şehrin garnizonu saldırısı yüzde yedi ve yüzde yedi de savunma azaltıyor. Dört, dördüncü becerisinden bahsedersek bu komutanın kıtası bir çarş-, çarpışmadan, yani siz savaşıyorsunuz, oradan çıkıyorsunuz, on saniyeliğinde yüzde, yüzde yirmi intikal hızı kazanıyor. Yani daha fazla koşuyorsunuz arkadaşlar. Ve hafif yaralı birimlerinin bir kısmını iyileştiriyor. İyileştirmesi de iki yüz. iki yüz, iki yüz, e, hafif yara, hafif ağır, e, şey, ağır yaralıyı düzeltiyor arkadaşlar. Ve uzmanlığı ile beraber bu komutan üç tane komutanı üç tane düşmana vuruyordu ya yelpaze şeklinde. Uzmanlığı ile beraber beş kıtaya vuruyor. Ve orada burada burada arkadaşlar yedi yüz elli vuruyordu. Uzmanlığı ile beraber bin vuruyor. Ve bu beceri her alan kıtasının intikal hızını iki saniyeliğine yüzde elli azaltıyor. Gerçekten çok müthiş bir komutandır ve birinci komutan olarak kullanıyorsunuz. Peki bu komutanın yanına iki kıta kullanabiliyorsunuz. O iki, iki az iki komutan daha doğrusu kullanabiliyorsunuz. Birisi Belisarius'tur arkadaşlar. Ve birisi de Pelagius'tur. Pelagius'u ben çıkartmışım. Burada Pelagius'umuz vardı. Evet, Pelagius burada. Belisarius çok hızlı olduğu için arkadaşlar, Belisarius çok hızlı olduğu için farm kesmesi için K V K'da gerçekten bir işe yarıyor. Yani en hızlı komutanlardan birisi bu oyunda. Gerçekten kimse bu komutanı yetişemez. Ama farmları sadece kesebiliyorsunuz. Yani kaynak toplayan yerlere kesersiniz, hızlı bir şekilde gidiyor. Bunun Bunun sebebiyle arkadaşlar saldırı azaltması yüzde otuz var. Savunma azaltması yüzde otuz var. Doğrudan hasar faktörü dört yüz elli vuruyor. Buradan da barbara karşı, yani barbar kaleleri kasabi, kesebiliyorsunuz bu komutanla. Sağlam bir şekilde barbar kaleleri kesiyor. Çünkü yüzde otuz beş karşı hasar bonusu var. Üçüncü becerisi süvari savunma bonusu yüzde on beş ve intikal hız bonusu yüzde yirmi beş veriyor arkadaşlar. Bu inanılmazdır ve buradan da yüzde yirmi beş hasar bonusu verecek. Burada uzmanlığa geçersek bu komutan süvari birimlerine yüzde otuz savunma artışı kazanıyor. Kıtası bir çarpışmadan çıktığından on saniye boyunca yüzde elli intikal hızı kazanıyor. Yani siz o farmları kestiğiniz anda o kaynağa geçiyorsunuz, tekrardan çıkıyorsunuz, yüzde elli bir intikal hızınız olacak arkadaşlar.
E, çarpışmadan çıktığından, yani onu bir bakın, çok pardon, burada bir yanlış ya söyledim. Bir kıtaya vuruyorsunuz, tamam mı? O kıtaya direkt geri dönersiniz, on saniyeliğine yüzde elli bir intikal hızı ile gidiyorsunuz. Baybars, e, Baybars, yani Belisarius Baybars farm kesmesi için mükemmel bir ikilidir arkadaşlar. Ama açık alanda o kadar mükemmel değildir. Yani farm kesmesi için Belisarius Baybars kullanabiliyorsunuz ama açık alanda ben savaşıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Pelagius'u ben size söylüyorum. Niye? Doğrudan hasar faktörü üç yüz. Ek hasar faktörü üç yüz, yani altı yüzü buradan alıyor arkadaşlar. elli öfke de ya burada elli öfke yazıyor ya, burada yüz öfke kazanıyor. Bu yüz öfke ne demektir? O kırm-, o sarı ışıklar var ya dört beş tane yanında savaş zamanında, o öfkeyi doldurmaktır. yüz öfke, yani bir komutan bin tane öfkeye gerekiyor ki aktif beceriyi atsın, beceri aktif olsun. Burada yüz tanesi var zaten. Yani dokuz yüz taneyi de rahat bir şekilde doldurabiliyorsunuz. O yüzden Belisa Pelagius gerçekten inanılmazdır. Ve buradan da süvari saldırı bonusu yüzde on veriyor ve yüzde on da süvari savunma bonusu verecek arkadaşlar. Burada garnizonda da bu komutanı Baybars'la beraber kullanabiliyorsunuz. İyileştirme faktörü dört yüz elli var ve buradan da yüzde on savunma ve yüzde on saldırı ve yüzde on savunma veriyordu ya bu beceriden. Saldırı ve savunma uzmanlığı ile beraber bunlar yüzde on beşe yükseliyor ve bu kıta gerçekten inanılmazdır. Bu iki kıta arkadaşlar K K birin free to play'lerin yıldızı. Bir, bir okçu oynamak istiyorsunuz. Gerçekten okçu K K birde yanlış bir seçimdir. Her ne kadar da Santus'u kesiyorsan herkes sizi kesiyor. Ama san, yani okçudan da tabii ki burada bir Hermenimiz var K K birde. yedi yüz elli hasar faktörü ve yüz tane de öfke azaltması var. Gerçekten güzel. Okçu saldırı bonusu yüzde on, okçu intikal hızı bonusu yüzde on. Garnizonda da yine şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan da normal hasar bonusu yüzde on. Tetikleme şansı yüzde on ihtimali fazladan yüz öfke kazandırabiliyor. Buradan da yüz öfke daha kazandırabiliyor arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki doğrudan hasar faktörü vuruyor. bin yüz elli ve onun öfkesi yüz azaltıyor ve onu iki saniye boyunca susturuyor. Bu komutan hem kıtayı susturuyor, hem öfkeyi azaltıyor düşmandan, hem de yüz, bin yüz elli vuruyor. Yani bu komutan okçuların en güzel, güzellerin güzeli bu, bu komutandır gerçekten yani K K birde. Tabii ki bu morlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu komutanın yanında bence hala ve hala Kusunoki'yi kullanabiliyorsunuz. Kusunoki her türlü Imhotep'ten daha iyi. Imhotep biraz daha e, bir e, nasıl derler? Yani biraz daha buffer'dır. Destek. Destek olarak. Biz destekle ihtiyacımız yok. Yani burada yüzde yirmi alınan hasar artışı var. Arkadaşlar yüzde on beş okçu saldırı bonusu, yüzde on beş okçu savunma bonusu var. yüzde yedi sağlık bonusu var. Burada yüzde on beş beceri hasar düşüşü var. Ve buradan da tabii ki üç saniye boyunca beş taneye kadar düşman kıtası yüzde beş tane düşman kıtası yüzde otuz daha fazla hasar alıyor. Yani bu kıta Daha fazla düşmanlara zararı var. Ama çok da sana bir faydası yok diyebiliriz yani bu konuda. Ama Kusunoki'ye bakarsak arkadaşlar okçudan burada direkt üç yüz doğrudan hasar faktörü vuruyor arkadaşlar. Ve ek hasar faktörü de iki yüz elli. Burada garnizonda bu komutanı kullanabiliyorsunuz. Okçu saldırı bonusu yüzde on ve okçu savunma bonusu yüzde on olabiliyor. Okçu saldırı bonusu yüzde on daha, okçu savunma bonusu yüzde on veriyor. Arkadaşlar üçüncü becerisinden dördüncü becerisinden ek hasar faktörü var dört yüz elli. Buradan da beş yüz, beş yüz elli vardı arkadaşlar. Oldu dokuz yüz elli, çok sağlam bir şekilde. Ve uzmanlığıyla bu komutan okçu birimlerinin saldırısını yüzde on beş ve savunmasını yüzde on beş arttırıyor arkadaşlar. O yüzden bu komutan burada bu komutan kıtası tetikleme olan tüm kontrol, yavşatıcı, zehirle, bitkinlik ve normal güç etkinlikleri anında arındırır. Yelpaze şeklinde üç tane düşmana kadar da vuruyor. Bu komutan hem yelpaze şeklinde vuruyor, yani bu da alan hasarı var. Bu yüzden bu komutan gerçekten benim için her türlü Hermen'le e, Santuzu e, şey Hermen'le beraber daha iyi olacak. Bu free to play'lerin kıtaları. Peki low spender'ler ne yapabiliyor? Low spender'ler burada bir minimato beş beş bir bir kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir minimato Baybars'la beraber, yani az para harcayan low spender kullanabiliyor bu komutanı. Kesinlikle ve kesinlikle bu komutan beş beş, yani buradan bin dört yüz hasar faktörü var. altı yüzde de ak hasar, ek hasar faktörü var tabii ki yüzde elli ihtimalle. Ve buradan da yüzde on süvari intikal hız bonusu ve süvari saldırı bonusu yüzde yirmi var. Bu komutan her türlü iyi kullanılır. Ve burada bunu Baybars'la zaten Baybars size söyledim arkadaşlar, kullanabiliyorsunuz. Veya hatta Sao Sao ile Sao Sao da burada birinci becerisi beş bir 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 kullanabiliyorsunuz Minimato ile beraber. Ama pek fazla bir performans göremiyorsunuz. Burada sadece bin dört yüz hasar faktörü, yüzde kırk saldırı azaltması var ve intikal hız azaltması da tabii ki yüzde on var. Bu beceri güzeldir. Ve bunlar bir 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 olursa arkadaşlar, yani burada süvari intikal hız bonusu yüzde üç, süvari saldırı bonusu yüzde on kazanıyorsunuz. Buradan da iyileştirme faktörü beş yüz ve kazanılan öfkeyi de elli kazandırabiliyorsunuz. Çünkü bunlar sadece açık beceriler ve birdir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu komutanı da böyle bir şekilde kullanırsınız Minimato ile beraber gayet güzel bir şekilde iş çıkartabiliyorsunuz. Piyadeler ne yapabiliyor? Piyadelerin bir tık daha fa- komutanları fazla. Mesela Piros var. Abi Piros çok sağlam bir komutan. bin dört yüz iyileştirme faktörü, normal hasar bonusu da yüzde yirmi var. Bu komutanı beş beşten ya fullleyebilirsiniz, beş beşte kullanabiliyorsunuz. Ama ben bu komutanı mı tercih ediyorum veya hatta Sam Martel'i mi tercih ediyorum? Kesinlikle ve kesinlikle ben Martel'i tercih ediyorum. Burada bin iki yüz doğrudan hasar faktörü, yüzde otuz hasar bonusu var. Burada yüzde on beş piyade savunma bonusu ve yüzde on beş piyade sağlık bonusu. Buradan da tabii ki yüzde on karşı saldırı hasar bonusu alıyorum arkadaşlar. Yani beş beş bir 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 Martel Santuzu ile beraber gerçekten iş yapıyor. Ve ya hatta Richard'ımız var burada. Richard'ı ben tavsiye etmem ama çok kişi Richard'ı nasıl kullanabiliyoruz?
Söyleyeyim. Az para harcayanlar bu komutanı beş beş bir bir yapabiliyor arkadaşlar. Burada bin dört yüz iyileştirme faktörü var. Yani hiçbir şekilde ölmüyor açık alanda ama hasarda vurmuyorsunuz. Hasar azaltması yüzde otuz, intikal hız azaltması da yüzde on beş veriyor. Hasar düşüşü yüzde on beş ve karşı saldırı hasar bonusu da yüzde on veriyor. Buradan da bir bir kullanabiliyorsunuz veya hatta beş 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 bir kullanabiliyorsunuz. yüzde on beş saldırı bonusu ve yüzde on beş de savunma bonusu alabiliyorsunuz. Yine de ben bu komutanı gerçekten tercih etmiyorum sizin için. Yani Martel Santos'u her türlü Minimato, Cao Cao böyle bir şekilde söylediğim gibi yapabiliyorsunuz. Peki diğer komutanlar, okçular ne yapabiliyor? Abi Y S G kullanabiliyor muyuz? Abi Y S G'yi de az para harcayan az para harcayan kullanabiliyor tabii ki. Y S G'yi beş beş bir bir, beş bir bir beş kullanabiliyorsunuz. Y S G çok güçlü bir komutan. Ama bunu unutmayın. Bir kere K K iki oynuyoruz. Bir kere K K bir oynuyoruz. Tamam mı? Sonraki seferimizde K K üçe gidiyoruz. K K üçte Fetih sezondaki komutanlarımız geliyor arkadaşlar. Fetih sezondaki komutanlar bunlara benzemez. Bizi delik deşlik ediyorlar orada. Yani bu komutanlara gerçekten hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Ama yine de Y S G ile böyle bir şekilde Tutmos'la beraber ya hatta Hermen'le beraber Y S G beş bir bir beş Tot, e, Hermen'le beraber kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya hatta Tutmos'la beraber bu becerileri kullanabiliyorsunuz. bin doğrudan hasar faktörü var. İyileştirme düşüşü yüzde otuz var. yüzde on beş okçu saldırı bonusu, yüzde on okçu intikal hız bonusu ve yüzde on beş hasar bonusu veriyor. Buradan da bir bir olursa yeterli diye düşünüyorum. Ama okçu oynamak gerçekten çok yanlıştır. Geri kalan komutanlar peki ne abi? Burada birkaç tane komutanımız var arkadaşlar. Elsid. Elsid gerçekten bir işe yaramıyor. Sezar açık alanda sadece bir işe yarıyor. Yani böyle bir şekilde sizin değil, balinalar böyle bir şekilde bu komutanları kullanıyor. Hannibal Barca V I P'den çıkan bir komutandır. Gerçekten pahalıdır. Sadece krakenler ve balinalar bunu kullanıyor. Mehmet. Mehmet güzel bir komutandır ama asla ve asla kasmanız gerek yoktur. Çünkü altın anahtardan çıkan bütün komutanları siz bir gün fullleyeceksiniz. O, o gün anlarsınız ki ben ne kadar yanlış yapmışım, bir komutana kafa basmışım diye bir pişmanlık da yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları kesinlikle kesinlikle unutmayın. Peki abi Atılfleet yeri yok mu? Abi Atılfleet'i kullanabiliyorsunuz. Atılfleet'i Santuzu ile beraber kullanabiliyorsunuz. Atılfleet çok sağlam bir komutan. Gerçekten çok sağlam bir komutan. Hem burada destek, liderlik, barış koruması bir şekilde bu komutandır. Kullanabiliyorsunuz. Santuzu ile beraber kullanabiliyorsunuz. Hermen ile beraber kullanabiliyorsunuz. Baybars'la beraber kullanabiliyorsunuz. Ama o performansı, o performansı tamamen alamazsınız. Mesela bu komutan destektir. Bu komutanı Joanna Fark'la beraber, bu komutanla beraber açık alanda çok sağlam bir şekilde size buff verecek. Burada piyadelere sağlık bonusu yüzde otuz, süvarilere yüzde otuz savunma bonusu, okçulara yüzde otuz saldırı bonusu veriyor ve kırk tane de öfke kazandırabiliyor. Yani beş bir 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 Joanna Fark, Asilfleet ile beraber Açık alanda bütün arkadaşlarınıza da destek verecek şekilde kullanabiliyorsunuz. Veya hatta beş beş bir bir Richard Santuzu ile beraber değil, Atlet ile beraber mesela kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri kalan komutanların söylemesi ya söylememesi arkadaşlar gerçekten bir şey yaramaz. Yani örnek veriyorum, Boudica barbar kesiyor. Boudica by Belisarius gerçekten barbar kaleleri rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz bu iki komutanla. Veya hatta mesela Osman. Arkadaşlar Osman Kanyon bir e, komutandır. Yani kanyonda çok işe yarıyor. Kanyondaki videoyu istiyorsunuz, kesinlikle bu video yüz beğenin üstünde geçmesi gerekiyor. yüz yüz elli beğenin üstüne geçmese kanyondaki videoyu da size getiremem arkadaşlar. Bunu da size <laughs> söyleyeyim. Bu da benim desteğim olsun. Yani bu komutanları böyle bir şekilde kullanırsınız. Gerçekten çok işinize yarıyor ve K V K ikiden sonra artık dersiniz ki Babakaro bir şeyler biliyormuş, bunları bize söylemiş. O yüzden bu videoyu da buradan bitireceğim. İzlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.